Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. League of Legends'ta yeni bir videoda beraberiz. Thresh oynuyorum. Yanımda da Ahmet kardeşim Nomad. Ee, Twitch ve YouTube kanalından takip edebilirsiniz kendisini. Ashe oynuyor. Vex, Kha'Zix ve Irelia var takımımızda. Darius, Maokai, Zed, Varus ve Vel'Koz'a karşı oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Let's go.
Ah, takip edemedik. Gerçi totem attı zaten. Harika.
Eyv.
Burayı itin. Biz daha önce altı olacağız. Onu kullanırız. Aha oldum.
Ya kardeşim çalmayayım diyorum ama ne yapayım, dayanamıyorum.
Ne bu?
<laughs>
<laughs> Neyim ben? Doş mekanik mi?
Sen var ya Ashe Master.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Adam Thresh'te killeri hapur hapur çalıyor. Sonra oyun sonu ben taşı der. Klasik T R supportlu.
<laughs> Taşı demem ya ben. Oh, Vex çok kötü durumda kaldı.
Ay. Öl.
Öldü öldü.
Onu da çaldı ya.
<laughs> Tutuşturum vardı ya.
Ve çok güçlü ya. Harika flash. Harika. Abi atıyorum.
At. Nice.
Onun sıçrası yok biliyorum.
Okay.
O kurtulamaz.
Nice.
Öyle yok. E Z yok.
Evet, dikkat edelim.
Z neredesin aslan parçası?
Güzel. Maokai burada.
Aynen. Siz oynadınız oraya, ben döndüm.
Adama fener atıyorum, tıklamıyor ki.
Abi çıkın oradan, Morkay çok güçlü.
Ay, çok kötü. Aldık aldık aldık. Nice.
Oğlum şura gidiyor la. Ben burayı tutacağım abi. Abi arkanızda geliyorlar.
Hı hı. Hadi bakayım.
Aa ejder. Oy!
Hadi bakayım.
Hadi yallah.
Ben öldüm. Zed şurada bir yerde. Kha'Zix yani inanılmaz ya. Çarpı yokmuş ki bunun. Kuşun var mı kuşun?
İnşallah buradan. Olmaz mı? Aha burada var.
Şu çalıları atsana. Ha.
Salak o.
Oy. Sen de o. Helal.
Allah'ın anasını aratırız.
Sen temizlersin oraları, ben gidiyorum.
La buraya gel.
Hop. Dikkat et.
Neye dikkat edeceğim ya? Onlar beni, bana dikkat etsinler. Oha! Hayırdır? Hayırdır oğlum?
<laughs>
Altındaki canavarım.
Aa, geliyorum. <laughs> Böyle de çalmazsın ya. Bitti bu oyun burada yalnız. Geldim ben. E, şu var, şu var, şu var.
Ah be.
Gel.
Baron bu arada.
O mavi de var üstünde var ya. Eriyor, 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 eriyor.
Çok iyiyiz oğlum.
Eriyor, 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 eriyor. Sen ananı ağlattım Zed. Sen ananı ağlattım Zed. Öyle sıçra atarsın.
<laughs> Çarpı yok yalnız.
Aa, bunu da kaçırmasın bir zahmet.
Allah kaçırırdı.
Vallahi kaçırıyor da. La bu akıllanmıyor ya. Ben ne yapayım? Akıllanmıyor. Ben ne yapayım? <laughs> Adam sıçra attığı yerde öldü. Ne yapayım daha? Salak.
Geldim oğlum. Yedirmeyiz.
He, oldu, oldu gitti he. Bak oyna. Oyna orayı. Oyna, gör karambolü gör.
<laughs> Ora nere?
Nereye gitti ya o adam? Aha aha aha.
Aha burada.
Çek. Tamam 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 tamam. Oy yok oldu yok oldu. Birazcık bana destek var mı? Yok tabii ki de.
İyi, canımız yok.
Aa, çık oradan be yavrum. Abi kaç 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 kaç.
Bize yol göster.
Beyzat Beyzat.
Hadi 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 hadi. Oldu oldu gitti oldu gitti.
Nice.
Tap tap.
Yani Irelia.
Şuraya çek abi. Tamam.
Çarpı var.
Tamam. Oyna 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 oyna. Şimdi oyna. Şimdi gör. Gör karambolü. Oy. Oy! Neler yaşandı orada? Aa ben gidiyorum. Ee,
Git git.
şey Zed'le Darius gelecek. Ben can var. Oy! Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan adam?
Helal ki. Zaten ok atmak çok zor ya.
Yanımda dur, yetiyor bana. Eritirim gel.
Vallahi eritiyorsun.
Aa beni kaldırma. Helal lan. Helal lan şu Kha'Zix gelip çarp attın.
<laughs>
Hadi. Hadi gelin. Hadi lan. Hadi lan istiyorum hepinizi gelin. Abi geliyorlar. Tamam tamam oyna oyna. Karambolü gör. Gör karambolü.
Gördük oğlum.
Abi gör karambolü gör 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 gör. Gör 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 gör. Aa ölecektim az kalsın vallahi. Böbreğim söküldü. Benim can çalmam yok ondan ölüyorum. Üçlü kuvvet satayım can çalma. Ee, arkadan açıp gelecek.
Maokai geliyor.
Ben kaçtım abi. Ee, Zed bana gelecek. Zed bana geliyor. Abi Zed'i alabilir misin? Aldı tamam.
Ya sen ayıpsın ya. Hayırdır lan? Darius yukarıda inhibitörü alıyor. Bunu alırsak Irelia'mız onu keser.
Açtım ya. Dokunsa ölür.
G G istendi. Ama F F vermiyorlar.
Is is. Vermezler. O de, onu ben alabilir miyim? Tamam ben de alayım.
Rakip teslim olmaya karar verdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.